Hünkârım, fethettiğimiz kalelerin anahtarları. Size sunmaktan şeref duyarım.
Malkoçoğlu Bali Bey bizi bekler. Yola revan olma vaktidir. Çekilebilirsin.
Sultan Süleyman'ı burada bekleyeceğiz. Sizler ormanın içine girin, keşif yapın. Buradan geçecekler.
Geliyorlar!
Herkes hazır olsun.
Hünkârım Layoş iyice yalnız kaldı. Ordusu savaşmamak için dağlara kaçıyor. Hünkârım, hünkârım siz beni dinlemiyorsunuz. Size bir kusur mu?
O gün ne oldu İbrahim? Senin sarayında benim canıma kastedilirken sen ne yapıyordun Hürrem'le içeri?
Hünkârım ben hayatımı sizin ayaklarınız...
Söyle, ne istedin Hürrem'den?
Hürrem Sultan Sadıka Hatun'u saraydan atıp taşraya yollamak istedi. Kadınca mevzuatlar...
Başka. Başka söyle.
Hünkârım!
Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir kerem evliya gerçeği. Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir kerem evliya gerçeği.
Hünkârım iyi misiniz? Malkoçoğlu.
Hünkârım, huzurunuzda olmayı nasip eden Yüce Rabbime hamdolsun.
Malkoçoğlu Bali Bey. Ataların gibi senin de devleti aliyeye olan sadakatini iyi bilirim. Tam vaktinde yetiştin.
Yolunuza ömrümüz feda hünkârım. İçime bir his düştü. Haydi yiğitlerim, hünkârımızın önünü temiz edelim dedim. Onu karşılayalım.
Biz de sizinle Semendre ile Drava arasında akşam olmadan karşılaşmak için at sürüyorduk.
Neyse ki Allah'ın izniyle pusuyu alt ettik.
Hünkârım, bu Layoş sizinle karşılaşmamak için elinden geleni yapıyor.
Korkaklar, savaş meydanından kaçanlar pusu kurarlar paşa. Başına gelecekleri biliyor elbet.
Hünkârım müsaadeniz olursa gece çökmeden ormandan gidelim. Ordugahta olmanız daha isabetli olur.
Gidelim.
Hünkârım, yaranıza bir baktırsaydık.
Mühim değil, iyiyim ben. Derhal geldiğin yere geri git. Ve kralın Layoş'u bul ve ona de ki, geliyor Sultan Süleyman Han. Canını almak için geliyor. Bali Bey, şövalyeyi eli boş gönderme. Layoş'a bir hediyem olacak.
Konuş. Layoş nerede? Konuş! Sana diyorum! Layoş nerede? Yapma. Konuş o zaman. Layoş nerede? Ordugah nerede? Kaç kişi?
Malkoçoğlu Bali Bey söylendiği kadar varmış. Maşallah cesur, atak. Onun buradaki varlığı ve kuvveti ziyadesiyle faydalı olacaktır.
Doğru dedin Matrakçı. Senin gibi yufka yürekli değil. Doğru dedin.
Şövalyelerim, Sultan Solomon'un sonu geldi. Paul Tamori mutlak başarıya ulaşmıştır. Sultanlarını kaybeden Osmanlı ordusu dağılır.
Yüce Efendimiz, Tolna'ya gelmekle hata ettik. Bu dini bırakmamalıyız. Düşman çok yakınımızda ve Osmanlı kesin zafer peşinde. Kesin.
Kral Hazretleri, haberciler geldi.
İçeriye alın.
Majesteleri.
Solomon öldü mü? Paul Tamori nerede?
Kafi kafi. Sızısı hayli azaldı. Paşalar gelsinler. Konuştular mı?
Hünkârım, Laviş Budin'den çıkmış, Tolna'ya gitmek niyetindeymiş.
Tolna?
Tolna Mohaç'a yakın bir kaledir. Biraz şimali Mohaç'tır. Kafirler zaten ordumuzu Mohaç havasında karşılayacakmış.
Hünkârım, yolu yordamı tekrar tetkik etmek zaruri gözüküyor.
Neyine güveniyor bu gafil?
Voyvodalarından destek almış olabilir.
Dünya alem yanında olsa kâr etmez. Canını almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Tabii paşaların, beylerin bana yeni hain pusular kurulmasına engel olabilirse. Paşa tez istişare divanını topla. Öyle bir hamle yapmalıyız ki hiç ummadıkları yerden vurmalıyız.
Bulunduğumuz menzilden Mohaç'a gitmek için Drava nehrinden geçmemiz lazım. Drava fazlasıyla akıntılı ve derindir. Geçmek müşkülat yaratacaktır. Ancak köprü yaparsak mümkün olur teçhizatı ve askeri geçirmek.
Köprü yapmak ne kadar vakit alır?
Canımızı, varımızı, yoğumuzu seferber ederiz paşam. Ki gece gündüz çalışırsak bir hafta inşa ederiz inşallah.
Yarından tezi yok, başlasın köprü inşası. Lakin taş köprü yapmakla uğraşmayın, yetişmez. Dizin elinizdeki tahtayı, taşı, tekneyi, yük taşıyacak ne varsa olsun size köprü. Ayrıca Mohaç Ovası'nı keşfe çıkın. Nerede ne var iyice tetkik edin. Bu mevzula sen alakadar ol Malkoçoğlu. Yolumun üzerinde tek bir taş dahi görmek istemiyorum.
Emredersiniz hünkârım.
Arazinin keşfinden sonra harp düzenine ve hareketimize karar veririz. Çekilebilirsiniz.
Efendim, Osmanlı ordusunun 100.000 olduğu söyleniyor. Belki daha da fazla. Bizim 20.000 kişiyle bu güce karşı koymamız imkansız. Verbözi taraftarları ve Batori yandaşları arasında çekişme var. Başkumandanın kim olacağı, Macar ordusunun bir mi yoksa iki kumandan tarafından mı idare edeceği yönünde de kavgalar var. Bunu bilmekteyiz. Sahi komutan kim olacak majesteleri?
Zapolya 30 bin askeriyle gelecek. Papa'dan gelen parayla Leh askerler de gelecektir. 50 binin üzerinde olacaklar.
Savaşı biraz uzatabilir ama sonuç değişmez. Böyle güçlü bir orduyla ovada karşılaşmak felaket olur.
Teslim mi olalım yani?
Bu edilip kale savunması yapalım. Bu alan korunaksız, bu ova tehlikelerle dolu.
Evet, tehlikelerle dolu. Ancak bu şekilde zafere ulaşabiliriz.
Efendim unutmayın ki Solomon önce sizin canınıza kastedecek. Sarayda bulunmanız daha güvenli olacaktır.
Yeter! Bu savaşın başkomutanı benim. Ve kimseye de bu payeyi vermiyorum. Bu payeyi isteyenler önce hak etsinler, savaşsınlar. Kendi kurtuluşunuz için benim başımı bahane ettiğinizi görüyorum. Oysa ben sizin için, ülkem için canımı tehlikeye attım. Kimse ama hiç kimse benim içinde bulunduğum tehlikeleri ileri sürerek kendi korkaklığını örtmesin. Ben sizinle birlikte gücü her şeye yeten Tanrı'nın yardımıyla Mohaç'a gidip Solomon'u yeneceğim.
Hünkârım,
Söyle.
hünkârım, bana kızgınsınız. Yüzüme bakmıyorsunuz. Baskından da beni mesul tutuyorsunuz.
Eğer seni mesul tutuyor olsaydım şu an konuşmazdık.
Affedin hünkârım. Her ihtimali düşünmem icap ederdi.
Senin gözlerinde korku var Pargalı. Sadakatin huzuru yok. Kayboldu.
Benden sakladığın, gizlediğin, sır tuttuğun her neyse seni güçlü yapmaz İbrahim. Seni korkak yapar. Sen ki benim neden burada olduğumu, hayallerimi, hedefimi bilen yegane insansın. Nasıl düşünmezsin? Ben sana güvenerek attığım en ufacık bir adımda alaşağı edileceksem seninle nasıl yürürüm? Onun yeri burası. Her zaman gözümün önünde olacak. Öyle ki her baktığımda ölümle aramdaki mesafeyi görebileyim. Çekilebilirsin.